Dur. Vurma bana. Sen be evcilim ol benim gel. Oy. Merhaba.
Sap.
<laughs> Sap.
Ha, altın varmış lan burada. Ya çek böceğini. Altın alamıyor.
<laughs> Oynamak istiyor abi. Daha çocuk o.
Kafasıyla kazma, şey, kap, kazmayla kafasına vurdum mu görür oynamayı.
<laughs>
Ya al şu böceğini amına koyayım. Her gördüğümde ateş ediyorum. Mermim boşa gidiyor. İkmal için beşe bu.
Ya alırım sana be mermi be oğlum.
Okey.
Aynen ikmal çağırırsın onlar geliyorken.
Ben buraya kurayım da. Geliyor, soldan geliyor kanka.
Eh, şunu hemen hızlı bir şekilde koyup şey yapacağım. Benim böcükün kapışı orada, iyisin değil mi? Ha.
Lan.
Amına kodumun bok böceği. <laughs> O ne lan?
<laughs> Yaratık yumurtaları.
Dur la, ben seni evcilleştirebiliyorum doğru ya.
Aa.
Gel. Ha vurma çocuğuma.
Pardon. Pardon.
<laughs> Abo aynen.
Heyecan yaptım.
Hazır. Yeni hazır. üç. Muhtemelen oyunda şey var bu arada. Allah'ım kaçırılıyorum Mehmet. Mehmet beni gö beni götürüyor.
Neredesin lan?
Beni aldı götürüyor. Eyvallah öldürürsek. Ha prospektör. Okey. Son aşamaya girdi o. Bir daha gelirse amına koydum onu.
Amına kodumunu.
Heh, dur dur dur. Bunu hackleyebiliyorum. Gel buraya.
<coughs> Asıl tükürükçü ne ya? Allah! Böcek!
Aldım o böceği. Ha biliyorum onu ya. Anasını satayım. Geri zekalı.
Nerede o amına kodum? Kafasına ben bir bomba sallayayım.
O öldürün öldür onu.
Sikeceğim. A, aşağıda prospektör var.
Ha prospektör nerede nerede nerede? Ha gördüm. Amına. Ha. Oy. Nerede? Onun bir şeyi düşüyor o bize.
Aldım. Elimde.
Gör dedi. Allah'ım. Oh.
Tam birini indirdim. Kafama da bomba yedim de neyse.
Okey okey, son bir tane sivilcesi kaldı. Aha. Göster götünü. Of. Aman yarrağımı da der misin abi?
<laughs>
Boyutu yetmiyor. Böyle yapılacak bir parça.
Red başlasın.
<laughs> Hayır. Nakor. <laughs>
<laughs>
Hmm, on tane daha nitra olsa bir tane daha çıkartabiliyoruz da.
Ay. on tane diamond mı?
Ee, nitra. Diamond. Minecraft'a geçecek ya. Bırak bırak.
<laughs> Minecraft çakmış değil mi oğlum zaten bu oyun?
<laughs> Aynen ya, bu ne oğlum. LoL de Minecraft çakması.
Kuruyor, kazıyor.
Öyle. Kanka bir tane nitram var, yeter mi? <laughs> Hani
dokuz tane daha lazım. Soya ondan bir şey olmaz. Benim ikmal yapmam lazım.
kurtarabileceğim beni.
Kaldıracağım kaldıracağım da. Ah, ölmemek istiyorum o yüzden. Oo, okey sos. Şaş little me. Burada mı o orospu çocuğu hala? Burada mı?
Arkanda böcek var kanka. Yanında böcekler var. Orada çok böcek var kanka.
Üstüne bir su dökeyim de kendine gel. Evet.
Oy, ivmeli şey yapınca, kayınca hızlanıyor yani.
Fırlanıyor. Fır, fırlanıyor. Evet, fırlanıyor. Yok mu lan başka ünite burada? Bap, bap, neyse uzağa gitmek istemiyorum çok, ben kayarım.
Bak şuradaki altın bir şey gel. Topluyoruz mu? Ne yapıyoruz biz şu an?
Yok, toplamıyoruz. Base'e dönüyorum makineyi açmak için.
Ha.
Hı hı. Bir şey kükredi ama bana yolda, haberin olsun.
Evet, yok kükrüyor bir şey. Nazgul geliyor galiba.
<laughs> Bu çok smooth şey yaptım bu arada ha, düştüm.
Yok, Nazgul değildi.
Başa tamam oradan. O, o, o oradan ya.
Üstüne binebiliyoruz mu bunun?
Düşüyorsun ya.
Hadi ya.
Ay lan düşmedim.
<laughs>
Gidiyorum. Hadi bay. Ya da sen çık istiyorsan, ben kolay şey yapayım zaten. Savaşma gel.
Ne bileyim ya.
Steve halleder. Hayır, Steve ölmüş. Arasına sıyıldım. Şimdi radyoaktif böcek geliyor galiba.
Tareti arkaya bıraktım.
Ne yaptı? Buradan mı lan yok? Aynen burada. Oo, headshot'a bak. Be. Allah'ım nereye düştüm ben?
Arkana dikkat et oğlum. Wow!
Yol nereden?
Gidiyor gidiyor.
Ha ha okey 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 tamam tamam robotu göremedim de bir an.
Oradan gidiyor.
Allah'ım.
Ya amına koyayım, çıkamıyorum.
Platform aç.
Ha? Lan bu yolu sikeyim ben. Lan kafana çıktım. Semih çekil.
Çekildim.
Pickaxe and chill.
Pickaxe and chill. Güzelmiş.
Here's something for you to play with. Let there
Ne yaptın lan?
Bomba attım
be light.
Ha şey.
arkaya.
Sentry gun needs assembly.
Decoy. Ya geçilmiyor buradan. Hı.
Aa bomba pa... Aa!
Oha.
Ay shit.
Burada drop pod. <laughs> Ben seni yukarıdan koruyacağım.
Swallow this.
Ha, gelmişiz abi artık.
Aha ne öldü.
Warden down! Now kill the rest of them!
Hakladım onu ben.
Hurry
Gel gel.
Gidiyoruz mu?
up! Drop pod isn't hanging around forever!
Gidelim.
Bak güzel. Güzel.
Rock and stone forever! That's it, lads! Rock and stone! We are unbreakable!
Tut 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 tut. Vay be. Aa seviye atladım. Oo çatır çutur sırtımı çıtlattım.
Evet evet. Oo harekete bak.
Ya sen biliyorsun. Aa piu yaptı karakterin. Vay be.
<laughs> Evet evet.